Gençler selam, nasılsınız? Ben yine çok iyiyim. Umarım siz de çok iyisinizdir. Tabii videoyu görünce şaşıracaksınız çünkü en son videomu ben iki bin yirmi dörtte Şubat ayında atmıştım. Yani bir buçuk yıldır video atmıyorum. Kanalı unuttum diyebilirim. Ama artık bu sene, bu sezondan itibaren YouTube'a biraz daha ağırlık vereceğim. Hem öğrencilerimden hem etraftan gelen baskıdan dolayı biraz daha ağırlık vereceğim YouTube'a. Ve çok güzel projelerimiz var bu yıl. Hem böyle kendimi hatırlatmak, bu dönem işler yapacağımı söylemek, hem de neler yapacağımı anlatmak için böyle bir video çekmek istedim. Hem de sizi özlediğim için, belki siz de beni özlemişsinizdir. Böyle bir video çekeyim dedim. Şimdi şöyle hemen ben buradan kanalımı göstereceğim. Kanalı da gösteriyorum buradan. Çünkü burada neler yapacağız, neler edeceğiz, şu an kanalda ne var onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi kanalım böyle garip bir kanal, garip bir matematikçi. Abone sayımız çok değil. Çünkü daha çok içerik üretmedik. iki bin üç yüz kırk abonem var. elli dokuz video var. Tabii ki bu videolar şimdi oynatma listesinden göstermek daha mantıklı. Şurada videolara tıklayalım. Şöyle. Videolar Barış Yayınları T Y T Soru Bankası. Benim de yazarı olduğum ve çok sevdiğim bir yayın. Barış abime de burada selamlar söylüyorum, Barış abime ve bütün Barış Yayınları ekibine. Yazarı olduğum ve anlatımlarını, kazanım testlerini benim anlattığım kitabın videoları var burada. Oynatma listesine girdiğimiz zaman zaten en üstte çıkıyor. Barış Yayınları T Y T Soru Bankası kazanım testleri çözümleri diye. Bunlar iki bin yirmi altı versiyonunu da yükleyeceğim. Şu an güncellenecek onlar. Videoları iki bin yirmi altı diye yükleyeceğim. Oynatma listesine de ekleyeceğim. Kanalda onun dışında bir şey yok gibi. Bir de şu garipçe sorular var. Bu garipçe sorular önemli. Şimdi burada ben şöyle bakalım garipçe sorulara. on yedi tane video var. Burada karışık tabii bunlar. Burada her yayından, arkadaşlarımın yayınlarından, kendi yazdıklarımdan, bizim yayınlardan sevdiğim soruları, böyle güzel sınav tarzı soruları, bazılarını kendim yazdım, bazılarını dışarıdan aldım dediğim gibi. Böyle sadece böyle güzel soruları, sınavda çıkabilecek soruları, deneme sınavlarında gelebilecek soruları, e, atıyorum buraya sadece. Tabii bu dönem burayı daha fazla kullanacağım. Yani garipçe soruların sayısı artacak. Hatta belki bunları T Y T, A Y T diye ayırabilirim. İki tane ayrı oynatma listesi diye. T Y T garipçe sorular, A Y T garipçe sorular diye. Ee, kanala yeni gelenler ve bu videoları izlemeyenler izlesin. Özellikle geçen yıldan beni takip edip mezuna kalanlar vardır. on bir olup bu sene sınava hazırlananlar vardır. Bu videolara mutlaka bakın derim. Bunları arttıracağım. Yani haftada en az iki üç tane böyle garipçe soru tarzında soru atacağım. Onun dışında yeni projelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten T Y T Soru Bankası'nın çözümleri var. Bunun dışında Barış Yayınları'yla yeni projelerimiz var. Barış abiyle yeni fasiküllerimiz çıkacak. E, logaritma diziler, polinom çarpanlara ayırma, e, permütasyon kombinasyon. Bu parabol polinomun içinde zaten. Bu fasiküllerinde inşallah bir sıkıntı olmazsa konu anlatımlarını ve soru çözümlerini ben yapacağım. Yani o kitapların da çözümlerini kanala yükleyeceğim. Bunun dışında da e, hiç konu anlatımı yapmamıştım YouTube'da. Bu sene konu anlatımı da yapmayı düşünüyorum. Gerçek anlamda böyle T Y T, A Y T konularında, özellikle A Y T konularında derinlemesine böyle acelem olmadan derin derin böyle her ayrıntısına girerek anlatmak istiyorum. Bu sene inşallah onu yapacağım. Konu anlatımları yapacağım. Onun dışında on birler ve on ikiler için yazılı hazırlık. Yazılı hazırlık videoları çekeceğim. Yani aslında YouTube'da olması gereken her şeyi yapacağım. Bugüne kadar çok fazla bo- boşladım burayı. Çünkü hem işimiz çok, hem yoğunum, hem de zaman ayıramadım. Ama bundan sonra bol bol zaman ayıracağım. Sizden istediğim tek şey var. Sizden istediğim tek şey var. Kanala abone olup videoları beğenin. Ben biraz motive olayım. Başka da bir şey istemiyorum. Ve tabii ki yeni gelenler özellikle beni Instagram'dan takip etmiyorsa Instagram adresim garip bir matematikçi. Alta da koyarım büyük ihtimal. Alta da koyacağım onu. Instagram adresim garip bir matematikçi. Lütfen Instagram'dan takip edin ve YouTube'dan abone olun, videoları beğenin. Bu sene inşallah o sene güzel <laughs> videolar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel videolar çekeceğim. Dop dolu bir kanal olacak ve bu sayede abonemi de arttırmayı düşünüyorum. Daha fazla öğrenciye ulaşmak beni motive eder ve işimi daha iyi yapmamı sağlar. Ben de bu sene onu yapacağım. Yani YouTube'da yeni değilim. Bir sürü kitabın videosunu çektim kendi kanallarında ama kendi kanalımda yeniyim ve özellikle Barış Yayınları ağırlıklı videolarım olacak ama ekstradan bir sürü içerik üreteceğim. Sizden dediğim gibi tek isteğim kanala abone olmanız, Instagram'dan takip etmeniz ve bana odaklanmanız. Bu sene inşallah hep beraber çok güzel işler yapacağız. Artık bir sonraki videoda ne olacak bilmiyorum. Konu anlatım mı, soru çözüm mü bilmiyorum ama büyük ihtimal garipçe soru atarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.